Herkese merhaba. Bugün Limers Portal'dan Black Zone'da Safe Portal kullanarak 15 ila 30 dakikada kaç K para kasacağımıza bakacağız. Şöyle yaklaşık 140K değerinde bir set çektim. Gönül ister ki kasacağımız mesleğin setlerini giyelim ancak gelir elde etmek için yüksek seviye materyaller toplamak gerekiyor. Yüksek seviye materyaller toplamak için de giyeceğiniz setler pahalı. Ayrıca Safe Portal'dan random bir haritaya atacağı için de bizi kaç seviye haritaya atacağını bilmiyoruz. Ya da attığı haritada deri mi, maden mi, pamuk mu, hangi materyalin olacağını da bilmediğimiz için ben şöyle bir kaçış seti yaptım. Elime Bloodletter aldım ve tüm skill'lerini mobility skill'lerine verdim. İşte burada W ile dash atma var. Yine aynı şekilde E ile mobların içerisinden geçerken damage vuran bir skill var. Assassin Jacket aldım. Bunun da görünmezliğe verdim. Yine aynı şekilde aynı zamanda yanıma görünmezlik potu da aldım. Gathering yapacağız. Bütün toplama aletlerimizi yanımıza aldık. Pork pie'larımızı aldık. Olur da saldırıya uğrarsak diye ox da aldım. Kolay kolay monttan düşmeyelim diye. Şöyle göstereyim. 140K'lık bir ekipmanımız var. Envanterimizde de 564K'lık aletlerimiz var. Haydi bakalım. Başlıyoruz. Ve ışınlandık. Hemen bakalım bizi T5 bir haritaya attı. Şöyle bir bakalım. Ya çok kötü haritaya attı. T5 şuradan sola geçsek Flemok Valley. Yani şimdi aslında haritadan şu safe portaldan çok uzaklaşmamak gerekiyor. Çünkü olur da burada bir gank yersek hemen buradan portala geçip Limehurst'e geri dönebiliyoruz. Bakın şurada da bir arkadaş var. 12 dakikası kalmış. Haritada T4-4'te aslında medium hide var. Bunu tabii ki bize yar etmezler. Ben şimdi ne yapacağım? Ben şurada T8 harita gördüm abi hemen yanda. Zonlayacağım. T8 haritaya geçeceğim. Bir tık riskli olacak bizim için ama yapacak bir şey yok. Para kasmaya geldik. T5 haritada takılmayalım. Ve T8 haritaya zonladık abi. Burada açıkçası T6 ve üzeri her şeyi almak istiyorum ancak riskli. Gerçi 6-15 player diyor.
Şu kaç seviye? 6-1. Alalım 6-1'i. Şöyle T7 ağaç bulduk. Vallahi şöyle 7-2 falan bulsak hemen döneriz de. Bugün günlerden pazar ve server saatiyle saat 5.30. Türkiye saatiyle 8.30. Bayağı riskli bir saatte buralarda takılıyoruz. Güzel, 6-1 kötü değil. Yaklaşık 6 dakika oldu. Zaten bir kısmı zonlamakla geçti. 650K'mız olmuş. 564K'ydı. Hemen hemen 6 dakikada 100K gibi bir rakam yaptık. Aslında şunu alabilir miyiz? Alabiliriz. Alalım hatta. Biri var, hemen mount'a bindim. Funny Bunny 5 milyon. Ben uğraşacağını hiç Oo, maşallah. Abi. Şöyle saygı duruşunda duralım. Saygılar, hürmetler. Hiç benimle uğraşacaklarını hiç sanmıyorum yani. Uğraşırlarsa da helal hoş olsun abi. Biz farmımıza devam ediyoruz. Şöyle özellikle T7 materyaller çok güzel para ediyor. Şu an mesela T7 deri alıyorum. Abi iki tanesi 7500. 750 gibi bir şey tanesi. Aynı zamanda şurada T7 odun aldım abi. 9 tanesi 31K. Yaklaşık 31K ediyor. 9 dakika geçti. Kasmaya devam ediyorum. Yani niyetim şöyle bir 250-300K alınca dönmek, çok riske etmemek. Ah şöyle bir rare ya da mor yakalayabilseydik T7 seviyesinde çok güzel olacaktı da. Yakalayamadık. Devam ediyoruz. Şuradaki derilerin hepsini alacağım şimdi.
Şimdi şöyle yapacağım. Biraz önce de gördünüz zaten. İnsanlar şu portallar arasında geçiş yapıyorlar yani. Özellikle klanlar, şunlar bunlar zonluyorlar. Ben şu bölgede dolaşacağım. Ha orada da başka gatherer'larla hani karşılaşma riskim var ancak en azından hani bir gang ekibinin daha az bu taraflarda gezeceğini düşünüyorum. Kapıya yakın olmak da bir avantaj. Kaçmak için. Buyurun, bir arkadaşımız yanımızdan geçti. 1.8 milyon. Şuralarda rare yakalarsak, mavi yakalarsak tadından yenmez. Burada bir gatherer arkadaşımız daha var. 775K. Bakın bahsettiğim setler bunlar. Mesela Lumberjack setiyle gelmiş abi. Tabi 775K üstü benim 135K. Devam edelim bakalım. Şöyle devam ediyoruz. Yaklaşık 16 dakika oldu. Ne kadar yaptık? 805K oldu. 564K ile geldik. 250K gibi bir rakam kastık. Vallahi 300K gibi bir şey yapınca dönmeyi planlıyorum. Şöyle güzel bir rare. Yani şansımıza güzel bir şey alamadık abi. Bakalım. Devamında da alamayacağız gibi duruyor. Tabi nasip. Hemen şu T6 ağacı da alayım. Bunlar da 5 stack olduğu için özellikle bunları kesmeyi tercih ediyorum. Böyle 57 tanesi, tanesi 1K'dan biraz fazla. Şurayı da alalım. Devam edelim. Şimdi şöyle güzel bir şey buldum. T7 7 stack var hem de. Bunları alacağım. Bunların tanesi yani şöyle söyleyeyim 12 tanesi 45K. 4K'ya yakın tanesi. 3.5 ila 4K arasında. Buradan güzel. Oh, premium bonusuyla 2 tane birden aldık. Tamam, bunları alıp R atmayı planlıyorum. Hemen bunları alalım, R'mizi atalım ve hesaba geçelim. Şimdi hesaplamaya geçelim. 20 dakikanın sonunda toplamda 13 adet Rare Medium Hide kasmışız. Buradan 13.8K gelir elde etmişiz. 62 adet Blood Oak Logs. Buradan 71.3K gelir elde etmişiz. 6 adet Uncommon Robust Hide almışız. Buradan da 18.2K elde etmişiz. 9 adet Ashen Bark Logs 30.4K. 21 adet Uncommon Blood Oak Logs. Buradan 58.8K.
4 adet Rare Blood Oak Logs, buradan 31.8K, 32 tane Thick Hide, buradan 116K, 21 adet Robust Hide, buradan da 32.1K gelir elde ettik. Toplamda 20 dakikanın sonunda 373K gelir elde ettik. Buna benzer videolar yapmaya devam edeceğim. Black Zone'da 20 dakikada 373K gelir elde ettik. Lütfen kanala abone olmayı, eğer videoyu beğendiyseniz de like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.